Merhaba değerli izleyicilerimiz. Yeniden birlikteyiz. Ne için? Doktor Serdar Savaş'la konuşmak için. Serdar Savaş'ı biliyorsunuz. İlk kez birleştirici, bağımsız, partisiz Cumhurbaşkanı adayı olduğunu Türk kamuoyuna duyurmuştu. Ve şimdi de bu yolculukta bölüm bölüm, başlık başlık, konu konu hem projelerini, hem eleştirilerini, hem Cumhurbaşkanı olduğu takdirde neleri değiştirebileceğini bizlerle paylaşıyor. Kendisini tekrar e, selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk efendim.
E, hemen başlayayım. Bizim e, en büyük eksikliğimiz bilgi eksikliği. Bilgiye ulaşmak için de bilim denen o son derece önemli sözcüğün içini doldurmamız gerekiyor. Ama biz ne kadar doldurabiliyoruz ve bilim denen o yüce değerlerin biz ulus olarak neresindeyiz?
Evet. Maalesef biz ulus olarak o değerlerin çok önünde, çok ilerisinde olabilecekken bugün dünya ortalamasının çok gerisindeyiz. Çünkü e, bilim bir düşünce metodolojisi öngörür. Bir düşünme biçimidir bilimsel düşünme. O da ancak akılla ve nedensellik bağıyla olur. İşte ben insanca yaşamak için Atatürk gibi düşün derken ki düşünme, bu akılcı düşünmedir. Bu rasyonel düşünmedir. Sebep-sonuç ilişkisinin ele alındığı düşünce şeklidir. Bu tip konulara girildiği anda hemen bilim ve din arasında bir çekişme, çelişki gündeme getirilir. Ee, ben inançlı bir Müslüman olarak şunu söyleyebilirim. İslamiyetle bilimin en küçücük bir çelişki, çelişme alanı yoktur. Ya hocam nasıl söylüyorsunuz? İşte e, bilim diyor ki insan evrimle oluştu. Oysa ki e, onu Allah yarattı. Bilimin sahibi de Allah. Eğer bir e, elektron bir protonun etrafında dönüyorsa bu bir ayettir. Eğer e, dünya güneşin etrafında dönüyorsa bu da başka bir ayettir. Eğer hidrojen e, iki e, hidrojen bir oksijenle birleşip su oluyorsa bu bir ayettir. İşte bilim dediğimiz şey aslında Tabiatta var olan Allah'ın ayetlerini anlama çabasıdır. Onun için dini anlamak sadece Kur'an-ı Kerim'i okumakla sınırlı değildir. O dinin çok küçük bir kısmıdır. Onun yanında Rabbimin bütün ayetlerini anlamak gerekir. Ben genetik konusunda derinleştikçe imanı güçlenmiş bir insanım. Çünkü bütün o muazzam yapının gerçekten tesadüfen olamayacağını gördüm. Ve o tesadüfsüzlüğün arkasındaki kuralları öğrendikçe, yani bilimin kurallarını öğrendikçe Rabbimin büyüklüğünü ve yaratmadaki kullandığı yöntemleri daha çok gördüm. O nedenle bilim ve din, özellikle İslamiyet, katiyen birbirlerine ters olan kavramlar değildir. Efendim biz din alimiyiz. Din alimi olmaz. Bilim insanı olur. Alan hangi alan olursa olsun. İslamiyet konusunun da bilim insanı olur. Fiziğin, kimyanın, matematiğin, biyolojinin, her şeyin, her şeyin bilim insanı olur. Dinin e, bilim insanı ayrı, öbürünün ayrı olmaz. Çünkü düşünce metodolojisi e, hepsinde aynıdır. İlahiyatta da aynıdır. İlahiyatta da sizin kuracağınız metodolojinin akıl üzerinden işliyor olması, sebep sonuç nedensellik üstünden işliyor olması lazım. Bir defa bu konunun özündeki bu anlamsız, cahilce tartışmaya yer olmadığını belirterek başlamış olayım.
Evet, bu önemli bir nokta. Çünkü mevcut iktidarın referansları din olduğu için sürekli olarak din ve bilim birbirinden ayrı gibi algılatılıyor. Hatta bu ülkenin bir profesörü, bir akademisyeni çıktı. Biz az okumuş insanları daha çok tercih ederiz diyebildi.
Maalesef.
E, buradan baktığımızda siz din ve bilim asla birbirinden ayrı değil.
Maalesef.
Hatta din bilimi destekler diyorsunuz. Yani İslamiyet diyelim.
Dinin altında bilim yatar.
Ancak fiiliyatta biz bunu görmüyoruz. Bu çelişki ne?
Evet. Bu çelişki cehaletin çelişkisi. Daha doğrusu bu çelişki menfaatin çelişkisi. Gerçek dindar, dindar geçinen, dindarlıktan geçinen. Şimdi dindarlıktan geçinen insanlar gerçek dinin içerisindeki pozitif bilimlerin, fiziğin, kimyanın, matematiğin ve onların sosyal hayata uygulanmasında, antropolojinin, sosyolojinin bireye uygulanmasında, psikolojinin, tıbbın insanlar tarafından Rabbin emirleri olarak, onun kurduğu nizamın kuralları olarak algılanmasını ister mi? İstemez. Çünkü o zaman karşılarına akıllı kitleler çıkacak. Kendi iradesini, kendi bilgisini onun emrine vermeyecek kitleler çıkacak. Onun için Dindarlıktan geçinenler de, Atatürkçülükten geçinenler de, ülkücülükten geçinenler de, sosyalistlikten geçinenler de, Alevicilikten geçinenler de, Kürtçülükten geçinenler de ilim düşmanıdır. Bilim düşmanıdır. Çok açık ve net söylüyorum, düşmanıdır. Çünkü o geçinenlerin argümanlarını siz bilimsel metodolojiyi kullanarak her alanda çürütebilirsiniz. Fizikte, kimyada, biyolojide çürüteceğiniz gibi tarihte, sosyolojide, ekonomide, efendim ahlakta da çürütebilirsiniz. Halbuki onlar sizin tarafınızdan, yani bilimsel düşünce tarafından çürütülmek istemedikleri için kendilerini din kabuğunda, Atatürkçü kabuğunda, sosyalist kabuğunda, milliyetçi kabuğunda, Kürtçü kabuğunda, Alevici kabuğunda korumaya alırlar. İşte halkımızın uyanık olması gereken nokta budur. Çünkü bunların hiçbirisi bilimle çelişmez, bilimle çatışmaz.
Evet. Şimdi bu salgın döneminde biz e, aslında bilimin ne kadar önemli olduğunu gördük. Neyi gördük? Cumhuriyet kazanımlarımızdan olan Hıfzı Sıha Enstitüsü. Türkiye e, aşı yapan, aşı üreten, dünyaya satan bir ülkeyken elini kolunu bağladı. E, onu mu alsak, bunu mu alsak, hangisini alsak, ne yapsak gibi bir e, sorunlar yumağı yaşadı. İşte biz o salgın döneminde bilimin ne olduğunu yine gördük. Aşı karşıtları, e, doktorlara karşı olanlar, daha ziyade sağlık üzerinden yürüyen bir tabloyla burun burunaydık. Ve ilk uçağını yapan bir ülkeyken şimdi e, gökyüzüne ağzımızın suları akarak bakıyoruz. E, devrim arabalarını üretmişken, değil mi? Şimdi TOGG diye bir şey üretiyoruz. Bunu bilim adına yapıyoruz.
Evet.
Tekrar soracağım aynı soruyu. Bilimin neresindeyiz?
Bilimin gerisindeyiz. Şimdi bilim demek ne demek? Elimizde bütün insanlık olarak bir bilgi birikimi var. Eğer siz bu bilgi birikiminin sınırlarını genişletiyorsanız bilim yapıyorsunuz demektir. Peki dünyada bu sınırları geliştiren bilimsel çalışmanın adı nedir? Doktoradır. Doktora. Doktora yapılan bir insan bilimin sınırlarını geliştirmek zorundadır. Yoksa o doktora tezi kabul edilmez. İnanın Türkiye'deki yüz doktora tezinin veya şöyle söyleyeyim bin doktora tezinin dokuz yüz doksan dokuzunu yurt dışında vasat bir üniversitede master tezi olarak kabul ettiremezsiniz. Bakın, bilimin sınırlarını genişletmekten hiç bahsetmiyorum. Dediğim şey şu. Bin doktora tezinin dokuz yüz doksan dokuzunu master tezi olarak, master'da tez olmaz da master ödevi diyelim ona. Tezli master filan diyorlar. Tez master'da olmaz. O yazılan dokümanın adı işte dokümandır, belgedir, dissertation'dır falandır filandır. Master'ın tezi olmaz.
Hayır, üniversite bitirme tezleri mi olur?
E, hayır, tez, onlar da tez değildir.
Bölüm bitirme tezleri mi olur?
Tez şu. Diyeceksiniz ki bilimin sınırı bu kadar. Ben şimdi bu bilimin sınırını geliştiren bir iddiada bulunuyorum. Bu iddiamı da ispatlayacağım demektir. Onun için onlara tez denmez. Tez denmez. Bir şeyin tez olması için doktora tezi olması lazımdır. Doktora tezinin de mutlak surette mevcut bilimin sınırlarını genişleten, bilinmeyen bir şeyi icat ediyor, ortaya getiriyor, tanımlıyor olması lazım. Onun için bitirme ödevine tez diyorlar. Master e, dokümanına, ödevine tez diyorlar. Bilimin sınırları genişlemiyor. O nedenle Türkiye'deki bin doktora tezinin dokuz yüz doksan dokuzu master ödevi olarak kabul edilmez vasat bir e, Avrupa ülkesinde.
Çok vahşice bir yaklaşım oldu sizinki.
Şimdi vallahi şöyle, yani gerçek bu.
Kızdıracaksınız yine. <laughs>
Gerçek bu. Ee, Türkiye'de doktora veren insanların çok önemli bir kısmı kendileri doktora alma yeterliliğine sahip değildir. Bakın, doktora veriyor adam ama götürün bir e, nitelikli üniversiteye, Batı üniversitesine, kendisi doktora alamaz ama burada doktora veriyor. Bilimi bilmiyor, sınırlarını bilmiyor, bilimin ne olduğunu bilmiyor, bilimsel düşünce metodolojisini bilmiyor. Neden? Her şeyi yaptığımız gibi orayı da solculukla, sağcılıkla, dindarlıkla, Atatürkçülükle, milliyetçilikle, iğrenç kavramlarla. Bunların hepsi iğrenç kavramlardır. Çünkü içi boşaltılmış, menfaat temin etmek üzere kullanılmış kavramlardır. Benim güzel Atatürk'üm bugün Atatürkçülük adıyla yapılanları görse, güzel peygamberim bugün din adıyla yapılanları görse herhalde çok büyük ızdırap çekerler ve büyük mücadeleler verirlerdi. Şimdi Türkiye'de bilimsel düşünme yöntemini okullarda öğretmeyi Atatürk'ün ölümünden sonra biz bıraktık. Ne zaman ki Türkiye'de Fulbright anlaşmasıyla eğitimimiz Amerikalılara teslim edildi ve bugüne kadar da hiç değişmedi bu.
Düşünemeyen, erdemsiz gençler yetiştirmek amacı güttü bizim eğitim sistemimiz. Bunu da nasıl saklayacak? Aptal, değerleri olmayan, dürüst olmayan, yalan söyleyen, zamanını iyi kullanmayan, ön yargılı, başkalarına düşmanca duygular besleyen insanlar yetiştirelim mi diyecekler? Hayır. Milliyetçi yetiştirelim, Atatürkçü yetiştirelim, dindar yetiştirelim deyip içi boş, biraz önce saydığım olumsuz özelliklere sahip, düşünmesini bilmeyen, sebep sonuç arasındaki ilişkiyi bilmeyen, kulağından duyduğunu beyin sapından beynin ön lobuna taşımasını bilmeyen kuşaklar yetiştirdik. E bu kuşak nasıl bilim yapacak? Peki bu kuşak Türkiye'de bilim yapamıyor da yurt dışına gidince nasıl parlıyor? Yurt dışına gidince nasıl e, Nobel ödülü alabiliyor? Yurt dışı üniversitelerinde nasıl başarılı oluyor? Çünkü orada Türkiye'deki gibi yoz, yobaz, ocu, bucu, şucu olduğun için atandığın, ona buna yağ çekip e, yalakalık yaptığın için atanmıyorsun. Orada gidiyorsun e, bileğin hakkıyla. Ben burada tabii kendi deneyimleri çok olan bir insanım. Türkiye'de yapayım, başka bir ülkede olmasın benim yapacağım buluşlar diyerek Türkiye'ye geldim. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi ile işbirliği içerisinde Hacettepe Teknokent'te bir toplum sağlığı genom bilim araştırma merkezi kurdum. Dünyanın üçüncü, Avrupa'nın ikinci merkeziydi bu. Ve biz orada kendi geliştirdiğimiz bir modelle, gen test modeliyle ödüller kazandık. İlk defa Türkiye tarihinde benden önce olmayan ve sonra da olmamış olan yurt dışında epilepsiye dirençli hastaların e, genetik nedenlerini bulmak üzere araştırma yaptık. Hükümet benim laboratuvarımı kapattı. Hükümet benim laboratuvarımı kapatırken bunu seyreden akademisyenler de kıs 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 güldüler. Solcusu da güldü, sağcısı da güldü, namaz kılan da güldü, Atatürkçüsü de güldü. Hepsi kıs kıs güldüler. Niye? Yetersizlerdi çünkü. Biz bu alanın profesörüyüz, böyle bir şey yapamıyoruz. Bu adam geliyor, böyle bir icatta bulunuyor. Avrupa'da ödül kazanıyor. Biz seksen yıldır buradayız, bir şey yapamıyoruz. Bu adam bir laboratuvar kuruyor. Bütün Avrupa'nın şey araştırmasını, farmakogenetik araştırmasını Türkiye'ye getiriyor. Çatır çatır yapıyor. Şimdi kıskançlık nerede olur? Özgüvenin olmadığı yerde olur.
Başkasının başına gelen böyle laboratuvarın kapatılması gibi iğrenç bir olaya sevinen kim olur? Erdemsiz insan olur. Ülkemizin, toplumumuzun erdem düzeyinin ve akıl düzeyinin ve düşünce düzeyinin düşük olduğunu kabul etmeden halka yağ çekerek sen büyüksün, sen bilmem nesin diyerek hiçbir şey olmaz. Bizi yönetenler bizim içimizden çıkıyor. Türkiye'nin genel ortalaması neyse bizi yönetenlerin de ortalaması o. O halde biz ne yapacağız? Bizim ortalamamızın üzerine çıkmış insanları bulmamız lazım. Bu alanda emek vermiş, kendisini geliştirmiş insanları bulmamız lazım. Onlara karşı kompleks içerisinde olmamamız lazım. Ama biz aynen bunu yapıyoruz. Türkiye'ye dışarıdan dünyadaki en saygın bilim insanını getirin. Üç gün sonra insanların e, arkasına e, teneke bağlamaya çalışıyoruz. İşte bu yanlış olan. Bundan dolayı Türkiye'de bilimsel çalışma yapacak kapasitesi olan insanlar yurt dışına gidiyorlar. Bugün birçok Avrupa, birçok Amerikan üniversitesinde son derece değerli bilim insanları var. Nobel ödülü, daha yeni Nobeller kazanmaya aday bilim insanları var. Bana diyorlar ki hocam sen niye Türkiye'ye geldin? Ne kadar güzel konumlardaydın, Avrupa'da, dünyada sayılan bir insandın. Ben bunlarla mücadele etmek için geldim. Çünkü ben de bir elim yağda, bir elim balda yurt dışında yaşayabilirdim. Beni Türkiye'ye bağlayan hiçbir sebep yok. Milletime, halkıma olan sevgimin dışında tek bir sebep yok. Çocuklarım yurt dışında, Türkiye'de bakmakla yükümlü <laughs> olduğum kimsem yok. İşte babam vardı, o da hakkı rahmetine kavuştu üç ay önce. Ee, yani ama birilerinin bunun mücadelesini yapması lazım. Şimdi ben ne yapacağım? Her yüz bin nüfusa bir tane bilim oyun merkezi kuracağız. Bunların e, bir tanesinin maliyeti bir milyon dolardır. bir milyon dolardır. Türkiye'de sekiz yüz milyon dolar harcayacağız. Yani şu Cumhurbaşkanlığı uçağı var ya, o uçaktan iki tane parasına, iki tane Cumhurbaşkanlığı gezme tozma uçağının parasına Türkiye'de sekiz yüz tane bilim oyun merkezi kuracağız. Benim çocuklarım dört yaşından itibaren bilim oyun merkezine gidecek. Öyle formüller bilmem ne değil, oynayarak öğrenecek. O optik illüzyonları, yer çekimini, güneş sistemini, bilimin temellerini oynayarak öğrenecek. Sonra eğitim sistemimiz erdemli olmak ve düşünmek üzerine kurulu. Benim bütün çocuklarım satranç oynamasını bilecek.
Bütün çocuklarım e, kendileri bulmaca oluşturacaklar. Bakın bulmaca çözecekler demiyorum. Kendileri bulmaca oluşturacaklar. Yani beyinlerini kullanmayı öğrenecekler. Benim bütün çocuklarımın beslenmesinde protein ve fosfor oranı yeterli olacak. Beyinsel gelişmesi, frontal korteksin gelişmesi için bunlar çok kolay şeyler. Türkiye fosfor kaynağı olan bir ülke. Türkiye balıkçılığını son derece ileri noktalara taşıyıp bütün çocuklarını omega üçten zengin besleyebilecek, krill oil'den zengin besleyebilecek bir ülke. Kendi kaynakları var. Çünkü çocuğun bilimsel düşünmeyi öğrenirken beynini de geliştirmesi gerekiyor. Ama Türkiye'de ne zaman zengin bir protein kaynağına ulaşacak olsak tavuklara efendim çamur atılır, ete çamur atılır, yumurtaya çamur atılır. O zararlı, bu zararlı, bu zararlı. Ye ekmeği, ye ekmeği, ol etli ekmek kafalı adam. Şimdi e, dikkat ediyorsanız,
Aman dikkat, biliyorsunuz e, ekmek e, konusunda e, bir derneğin başkanı buna benzer bir laf etti diye gözaltına alındı, tutuklandı, sonra salı, salı verildi.
evet, vallahi şöyle, yani e, Türkiye e, insanlarını daha akıllı yapmak için, sorunları çözecek insanlar yapmak için ne besliyor, ne besin desteklerini veriyor, ne buna yönelik egzersiz yaptırıyor, ne buna yönelik oyunları destekliyor, ne de okul eğitiminde bunu veriyor.
Aman dikkat.
Yani bir devlet düşünün ki benim insanlarım düşünemesin diye bir eğitim veriyor. Ve bu planlı ve bu Fulbright Komisyonu tarafından planlanmış, bizim E V U K tarafından kullanan vizyonsuz, karaktersiz insanlarımız tarafından da onaylanmış bir sistemdir. Şimdi bilim şeylerini, e, oyun parklarını kurduk. Sonra bilim yapılan yerin adı üniversitedir. Üniversite bir yüksek öğrenim kurumu değildir. Üniversite bilim yapılan yerdir. Üniversitede araştırma yapılır, bilimin sınırları genişletilir her alanda. Hukukta da, tıpta da, biyolojide de, temel bilimlerde de, fizikte de, kimyada da her alanda bilimin sınırı genişletilir. Siz o bilimin sınırlarını genişletme sırasında yanınıza gençleri alırsınız öğrensinler diye, onlara öğrenci denilir. Yoksa oraya okul kurup da efendim ben sana şimdi burada fizik öğreteceğim, sen de fizik bölümünden mezun olup fizik öğretmeni olacaksın. O yüksek öğrenim onun adı. Yüksek öğrenim. Üniversite, universal, evrensel, bilimin sınırlarının genişletilmesi. Bakın bu kavramı çok sık kullanıyorum. Çünkü bütün fark burada. Bilimin sınırlarını genişletiyor muyum?
Bunu yapacak yerin adı üniversite. Peki hocam üniversite kaynak. Üniversite kendi kaynağını kendisi bulacak. Efendim biz devlet olarak üniversitelere çok kaynak ayıracağız. Hayır efendim, beş kuruş da kaynak ayırmayacağım. Eğer bir üniversite gerçekten üniversite ise bilimin sınırlarını geliştirirken kaynak boğulur. Kaynakta böyle ne yapacağız biz bu kadar parayı der. Çünkü ne yapacak? Endüstriye gidecek, diyecek ki ben size böyle böyle bir şey geliştireceğim. Sizin televizyonlarınızı çok daha üstün hale getireceğim. Otomobilinizi çok daha üstün hale getireceğim. Bakın, araştırma üretim içindir. Yani keyif için araştırma yapılmaz, zevk için araştırma yapılmaz. O araştırmanın sonuçta insanlığa bir fayda sağlaması lazım. İşte o faydayı sağlayacak çalışma üniversitenin yaptığı çalışmadır. Ha bu arada temel bilimlerde, yani doğrudan e, üretime katkıda bulunmayacak alanlarda araştırma yapılır. O da üretime katkıda bulunacak araştırmayı desteklemek için yapılır. Üniversite bunu yapamıyorsa kusura bakma, sen üniversite değilsin kardeşim. Kapan o zaman. Kapan. Çıkıp da bana öyle hocalık mocalık, ben profesörüm. Yani Türkiye'de ne kadar e, dandik yöntemlerle ve ne kadar e, çirkin adam kayırmalarla kadroların açılıp insanların profesör olduğunu biliyoruz. Yani öylesine profesörler var, ilkokul öğretmenliği yapamaz. Bakın, ilkokul öğretmenliği yapamaz. Bir çocuğa okuma yazma dahi öğretemez çünkü kendisinin okur yazarlığı yok. Türkiye'de okur yazarı olmayan profesörler var. Ve Türkiye'nin eğitim ve araştırma sektörü maalesef kökünden dinamitlenmiştir. Peki bu hocam yeni mi oldu A K P? Hayır, A K P sadece ve sadece mum dikti. Ondan önce de bu böyleydi. Ben bunları ta bin dokuz yüz seksenlerde de anlatıyordum, doksanlarda anlatıyorum, iki binlerde de, iki bin onlarda da, iki bin yirmide de. Türkiye'de değişen bir şey olmadı. Üniversiteler bilim yapılan kurumlar haline gelmediler. Ben gittim Hacettepe Teknokent'te bir buluşta, bir inovasyonda bulundum. Ama şirketlerin çoğu vergi kaçırmak için oradaydı. Efendim niye orada S G K ödemiyorsun, niye işte orada gelir vergisi ödemiyorsun diye. Peki bir Allah'ın kulu gelip de siz burada kardeşim bilim yapıyor musunuz diye baktı mı? Hayır. Benim laboratuvarımı kapatmaya gelen, ismini şimdi söylemeyeyim ama o adamla yani hakikaten daha görülmemiş bir hesabım var. Bir profesör giriyor. Biz o sırada bu Avrupa Birliği projesini yapıyoruz. Adam lap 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 laboratuvarın içine girmiş, D N A izolasyonu yapılan yere. O zamanki e, laboratuvar e, yöneticimiz e, Şefayet Karaca, aman demiş beyefendi buraya böyle girilmez demiş.
Yanındakine sormuş. Böyle girsek ne olur? Vallahi hiçbir şey olmaz abi. İstersen traktörle gir demiş o da. Şimdi bu tarafta Epikür çalışması, MALDI-TOF stratejisi, molekülleri havada uçurarak kütle ağırlıklarından polimorfizmlerin şeyi. Bu tarafta da Afyonlu bir profesör, Afyon kaymağı, traktör, camız boku. Şimdi bunları teraziye koyduğum zaman içim yanıyor. Türkiye'de bilim bu kavram çerçevesinde şu anda. Bu kavram çerçevesinde. Bunlar yok Türkiye'de. Bunların olmama sebebi de her türlü gücün o geçinenler tarafından ekonomik, iğrenç cinsellik ve bu ikisini elde tutmak için e, idari, yönetsel güç. Bugün üniversiteleri yönetenler bu ikisini elde tutmak için yönetiyorlar. Bilim yapmak için yönetmiyorlar. Aha beni de mahkemeye versinler ki orada daha uzun uzun anlatayım bunları. Savunma dilekçelerimde isimlerini yaza yaza göstereyim bunları. Namussuzluk, erdemsizlik ve akılsızlık toplumumuza en ince kılcal damarlarına kadar enjekte edilmiştir, edilmektedir. Böyle devam ederse de edilecektir. İktidarın da şu anda alternatif görülen muhalefetin de birbirinden hiçbir farkı yoktur. Ve bunlarla mücadele eden insanlar tamamen sistem dışında bırakılmaktadır. Demek ki bu bilimde ikinci temel unsur üniversiteler. Üçüncü temel unsur da e, endüstri, sanayi. Şimdi sanayi bilimsel gelişmeyle ilerleyecek ama her bilimsel gelişmeyi bizim sıfırdan ortaya koymamız gerekmiyor. Bakın Japonya ne yaptı, Çin ne yaptı? Japon getirdi Mercedes'i. Tamam. Koydu. İnceleyin bunu dedi. Adamlar yıllarca Mercedes'i incelediler. Benzerini yapın dediler. Lexus diye bir marka çıkardılar. Tabii önce inceleyerek, önce taklit ederek öğrenirsiniz. Ee, yıllar evvel Sağlık Bakanlığı Müsteşar Yardımcısıyım. O zamanın D P T müsteşarı geldi. Dedi ki biz dedi efendim patent yasasını, ilaçta patent yasasını kabul edeceğiz. E niye? Avrupa Birliği'ne gireceğiz değil mi Sayın Müsteşar? Yani her işimiz bitti. Avrupa Birliği'ne girmek için bir tek patent mi kaldı? Patent ne demek? Sen bu ilacı üretemezsin. Bu ilacı on liraya üretip on beş liraya satamazsın. Bu ilacı sen bin beş yüz liraya benden alacaksın demek. Aradaki fark o kadar. yüz kat. Patentin özelliği o. Ben dedim ki tamam, ben patente saygı duyuyorum ama Bizim şu anda bin dokuz yüz doksanlı yılların başı ilaçta patente geçmemiz bindiğimiz dalı kesmektir. Benim önerim şu. on yıl bu şekilde devam edeceğiz. Ama endüstrimize diyeceğiz ki yerli sanayiye, bakın on yıl sonra başka bir aşamaya geçiyoruz. İkinci on yılda diyeceğiz ki proses patenti. Bu ne demek? Bunu ilk on yıl istediğin gibi üret. Araştır, bak, taklit et, üret, serbest. İkinci on yılda bunu üret ama benim ürettiğim yöntemle üretme. Başka bir prosesten geçirerek üret. Bu ne demek? Farklı yollar bul. yirmi yılın sonunda da artık bunu hiçbir şekilde üretemezsin de. O zaman ne olacak? Benim sanayim gelişecek. Ve bu yapılmadan Türkiye patenti kabul etti. E, Türkiye ilaç sanayi orijinal ilaç geliştirme kapasitesi olmayan bir sanayi olarak gelişti. Ben Cumhurbaşkanı olduğumda Türkiye ilaç sanayi molekülden ilaç geliştirecek sanayiye sahip olacak. Ben Cumhurbaşkanı olduğumda Türkiye kendi orijinal elektrik devrelerini üreten sanayiye sahip olacak. Ben Cumhurbaşkanı olduğumda Türkiye yeşil hidrojeni kendi teknolojisiyle üreten ve bunu e, kullanan teknolojiye sahip olacak. Nasıl? Benim bilim insanlarım var. Sadece onların önündeki engelleri kaldırayım. Onlara insanca araştırma yapacakları, yanlarında çalıştıracakları bilim insanlarını kendilerinin seçeceği ortamı sağlayayım. Bakın Türkiye on sene içerisinde ne mucitler çıkartacak, yetiştirecek. Bütün mesele Türkiye'yi yönetenlerin artık bu vizyonsuz, bu bilgisiz, yabancı dil bilmeyen, dünyadan olup bittiğini bilmeyen, karakteri zayıf insanlardan oluşmaması lazım. Mesele bu.
Mesele bu ve nokta.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok konuştum. Ben size hiç soru sorma fırsatı bile bırakmadım.
Hayır, hayır. E, o kadar güzel anlattınız ki e, hemen hemen her şey bu bilim başlığı altındaki e, bu bölümde yerini buldu. Karşılığını da bulacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Yeniden görüşmek dileğiyle değerli izleyicilerimiz, şimdilik esen kalın.